Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ELoHiM, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda Lu Bu'nun vs denemelerini yapacağız. Lu Bu'yu 5-1-1-1 yaptık. Bakalım ilk skill'i 5 olan bir Lu Bu vs denemelerinde bize ne oranda katkı sağlayacak. İlk başta 1v1 atacağız, ondan sonra da 5v5 ile kapanışı yapacağız. İsterseniz vs videolarına geçelim, sonrasında tekrar görüşeceğiz.
Evet beyler bayanlar, Lu Bu'nun testini bitirdik. Daha doğrusu 1v1 testlerini bitirdik. Şimdi ise 5v5 testini yapacağız. Son burada kapanışı yapacağız bu arada. 1v1 testlerinde çok güzel bir verim alamadık görmüş olduğunuz üzere. O yüzden 1v1 testlerinde yani bireysel açıdan Lu Bu sınıfta kaldı diyebilirim. Şimdi 5v5 atacağız. Memo ile şöyle yaptık. Memo savaşta yani KVK'da kullanacağı en iyi ordularını kullanacak. En iyi 5v5 ordusunu kullanacak. Ben de debuffları denemek istiyorum. Onları denemeye çalışacağım. Ve tabi Lu Bu'yu da denediğimiz için birazcık 5v5 şu şekilde olacak. Debuff ve buff ağırlıklı 5v5 ordusuyla savaşlarda nasıl sonuç alıyoruz diyebiliriz bu VS denemesi için. Ordularımız Atilla Takeda 100RK'dan atacağız VS'leri bu arada. Aethelflead Lu Bu o 114K'ydı çünkü Aethelflead'le ve Lu Bu'da kıta kapasitesi var. Joan of Arc'la Konstantin, bu da mesela hiç kullanmadığım bir ordu. Fakat burada debuff buff olayını denediğimiz için kullanacağım. Guan Alex'im de çok yüksek değil. Yani Guan'ı mesela tercih etmem 5v5'te. Fakat Guan'ın susturma özelliği olduğu için, susturma debuff'ı olduğu için Guan'ı da kullanacağız. Ondan sonracığıma 5. orduyu da getiriyorum. 5. orduyu ne yapmışız? 5. orduda Saladin YSG. Saladin YSG dışında mesela Cao'yu tercih etsem bir daha bir debuff eklemiş olurdum. Fakat o kadar önemli değil. Çünkü hasar vuran ordu da lazım en nihayetinde. Ordularımın hiçbirisinde ekipman yok bu arada. Memo'da da ekipman yok. 1v1'ler gerçekten çok kötüydü. Onu raporlarını siz gördünüz. <laughs> Daha fazla konuşmaya gerek yok. Çok kötü ezildi. Yani Aethelflead Joan of Arc, Aethelflead Lu Bu VS'sinde bile çok kötü ezildiğine göre yani 1v1'de kötü sonuçlar alıyor. Fakat debuff'taki amaç diğer ordularımızı desteklemek olduğu için 5v5'te neleri değiştirecek göreceğiz. Asıl amacı buydu yani 5v5'in.
Hadi bakalım. Hangi orduyu seçsek? Şöyle girelim. Ben herhalde Memo'da girer diye düşünüyorum. Aethelflead ordusunu seçtim çünkü Aethelflead'le YSG kullanıyor. <laughs> Onu önceden bildiğim için ona yöneldim. Zaten normalde de olsa Aethelflead'e yönelirdim. Başka hangi orduya yöneleceğim? Aethelflead'den sonra Guan Yu'ya yöneleceğim. Benim Guan Yu hemen ölüyor ya. Hadi bakalım. Burada iki faktörü ele alacağız. Kim yenecek? Yani en son kimin orduları hayatta kalacak ve de ağır yaralı da kim daha fazla ağır yaralı almış onları hesaplayacağız. Kriterlerimiz bunlar. Şu Guan Yu ordusunu biraz hızlı çıkartabilirsem derken benim Guan Yu'm öldü. Aethelflead'le Lu Bu şu an tüm hedeflere debuff etkiliyor. Yani 3 hedefe debuff vuruyor. Sadece Charles Martel'a vuramıyor. Aethelflead ise 5 orduya da vuruyor. Süper. Ondan sonra Saladin Cao Cao'su vardı sanırım. Aynen Saladin Cao Cao mu yoksa? Aynen Saladin'e vuracağım ilk başta. Aslında Konstantin'e vurmayı düşündüm de ilk aşamada Şimdi Saladin süvari ordusu olduğu için biraz daha hızlı eritirim diye düşünüyorum. Guan Yu'yu bir keselim. Kesmeden geçmeyeceğim Guan Yu'yu çünkü susturma atıyor. Debuff'ını engellemem lazım. Memo'nun aslında hata da yapmadı ya. Guan Yu da alan hasarı vurduğu için hata yaptı diyemem de. Saladin YSG ordum sona kaldığı için iyi. Benim aslında tüm ordularım açık alanda. O yüzden hangisini önce seçtiği pek de önemli değil aslında. Şu an görünen o ki yeniliyoruz mu yenil... Aslında eşit gidiyor biraz. Şu an eşit gidiyor ama yenileceğiz gibi hissettim şu anda. Çünkü Charles Martel ordusuna geldiğimde işler sıkıntıya düşecek. Ulan Memo. Richard kullanmayacağım dedi de Richard kullanmış ya. Ben o Richard'ı nasıl keseyim? VS uzun sürmesin diye Richard kullanmayalım dedik. O yüzden ben kullanmamıştım mesela.
Atilla, Charles Martel, Richard'ı alabilir mi? Aklımızda deli sorular. Çünkü en son ikisi kalacak gibi gözüküyor. Saladinler öldükten sonra ikimiz de Konstantinlere yoğunlaşırız diye düşünüyorum. En azından ben öyle yapacağım. Bu arada Atilla'm hala full değil. 5-5-3-1 durumda. Atilla'm full olsa VS'de şansım yüksek olurdu açıkçası. Memo Atilla'ya vuruyor. Şu an hata yapıyor aslında. Konstantin'im sürekli bufflayacak beni. Şu anda döndü sanırım aynen. Şu anda Konstantin'e döndü. Evet, güzel güzel oluyor ya. Böyle 5v5 videoları yapmak aslında iyi olabilir ara sıra. Aynen, beğendim ben bu işi. Şu an KVK o kadar boş geçtiği için bu olaylar çok bizim açımızdan sorun değil. Kaynak sorunumuz, hız sorunumuz yok çünkü KVK yani bizim gözümüzde bitti. Daha gücümüzün %10'unu kullanmadan rakiple savaş bitmiş durumda. Ziggurat'a geldiğimizde herkesin kaynağı hızı olur o yüzden. O yüzden çok sorun değil şu anda harcadığımız kaynaklar. Birazcık da şu ekrandan izleyeyim. Hep sola bakıyorum. Evet, benim Konstantin'im biraz daha hızlı mı ölüyor? Aslında benim Konstantin'imin canı daha yüksekti. Şu an daha hızlı ölmeye başladı. Bu demek oluyor ki Atilla Takeda Charles Richard'a göre biraz daha az hasar vuruyor şu anda benim. Ya tabii Atilla Takeda full olsa çok daha farklı değerler alırdık tabii. Yani Atilla Takeda'sı full olmayan biriyle vs attığınızda siz de Atilla Takeda fullse yani zaten orada ağır yaralı sonucu sizin açınızdan bayağı iyi olacaktır diye düşünüyorum. Fakat ben de full olmadığı için o kadar etkileyeceğini düşünmüyorum bu vs videosunda. Memo niye Atilla'ya döndü bir arada acaba? Ya Atilla'ya da vurması iyi olabilir aslında. Çünkü Atilla dediğim gibi 5-5-3-1 olduğundan kolay hedef. Çerez. Yani şöyle bir çakallık yapalım. Evet, 2 ve 1'e indirebildik. Fakat Charles Richard koymuş ya. Ulan Memo. Charles Santos'u falan getirir insan. Charles Richard ne? Hem uzun sürecek hem de birazcık şey olacak. O yüzden buraları biraz hızlandırıyorum. O yüzden sesi kapatıp ekranı kapatıyorum.
Evet, VS'nin sonuna geldik. Tabi sonda <laughs> Richard faktörü ortaya girdiğinden dolayı birazcık sıkıntı oldu. İlk rapordan başlayalım. Tek tek gözükmez büyük ihtimalle. Guan Alex'imiz Saladin Cao Cao'dan baya bir hasar almış. 1200 hasar almış. Charles Martel Richard'dan çok fazla almamış. Birebir bir oran. Aethelflead YSG daha fazla vurmuş. Çünkü biz Aethelflead'i işaretlemiştik. Guan Alex'e 6300'e 1900 almış şu anda. Aethelflead Lubu'ya baktığımızda 2700 biz almışız. Aethelflead YSG 4400 almış. Guan Alex'e vs atarken 3000 Guan almış, 5700 biz almışız. Aethelflead Lubu'yla aynı şekilde yine Charles Martel Richard'a vururken biz zarar almışız. 1K'ya 3325. Bu da son anlarda mı oluyor? Biz ne ara vurduk Aethelflead'de Charles Martel'a bilmiyorum. Her neyse 2200'e 1600 buradan, 8346'ya 1800 buradan. Burada Saladin içimizden geçmiş. Konstantin Joan of Arc raporları bu şekilde. 3000'e 9K Atilla'dan almışız. 2300'e 5726 Guan Alex'ten almışız Atilla'yla. Ondan sonra Konstantin Joan of Arc Saladin'e vururken 1757'ye 4678 almış. Atilla burada güzel almış Saladin Cao Cao'dan. 12.000 ağır yaralı almış. Yani çok kötü olsa da Atilla'm şu anda yine de <laughs> az buçuk iş yapmış yani. Saladin YSG Aethelflead YSG'den 9K almış. Biz 2K vermişiz. Burada Saladin Martel'den bayağı bir hasar almış. 9400'e 2300. Konstantin'den biz 4800 almışız. Biz 5800 vermişiz.
Aynen 5300, 6300, 1300'e 7800. Yani vs şu ana kadar eşit durumda olmuş aslında. Bir ben çok almışım, bir Memo çok almış. Fakat Charles Martel Richard'a Swarm yaptığımızda ordumuzun canı çok düşükken baya bir kötü hasar alıyoruz. Burada vs bu duruma geldiğinde KVK savaşlarında kaçacağınız <laughs> yapacak bir şey yok. Çünkü Charles Martel Richard full candayken eğer siz az canda swarmluyorsanız zaten kötü sonuç almanız doğaldır. Buradan da gördüğünüz üzere 18.000 18.000 ağır yaralımız var. Burada Konstantin'den bizi iyi almışız Atilla Takeda'yla 6K'ya 18.000. Evet, vs durumları bu şekilde. Aslında Aethelflead Lu Bu, yani Lu Bu komutanı 5v5'te biraz daha iş yapıyor gibi gözüküyor. Fakat yine bizi aşırı uçuk derecelere çıkartmıyor. VS durumları bu şekilde, sonuçlar bu şekilde. Artık siz karar verirsiniz yapıp yapmamaya, açıp açmamaya. Şu anda 5-1-1-1 bir Lubu'yla yapabildiğimiz şeyler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. İyi eğlenceler. Bay bay.